Ne bileyim, böyle bir kokusu geliyor ya herifin. Anladın mı? Değişik yani. Bari herif ben.
Ot kokun geliyor, osurdun mu?
<laughs> Valla orada ben
<laughs>
Arkamızda mı?
bembeyaz bir herif gördüm. <laughs> Lan burada, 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 burada. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Müsaadenle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok fantastik, manyak, epik bir video ile karşınızdayım. Yanımda Kirby Zod var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler, kim murder kim değil adam gibi söyleyin bak.
Adam gibi mi? Ben innocent'ım.
Evet, ne sen? Ben de innocent'ım. Öyle yazayım. Zod.
Ben de innocent.
Ya Zot yalan söylüyor.
Sana inanmıyorum Zod. Evet, Zod kesin yalancı.
Zot ile <chuckles>
Gel <laughs> gold bulup Zod'u oklayalım. <laughs> Gel, direkt otomatik belli oldu. En geç diyen her zaman tehlikelidir birader.
Zot ne işe yarıyor?
Dur bakayım. Kirby neredesin lan? Az buluşalım. Buluşalım buluşalım.
Kanka Zot duyar ama.
Ya gel sen gel.
Aa, Murderer beni stepledi.
Dur dur gel.
Aa, Murderer burada.
Murder ne? Ne Zod? Söyle, göster adamı. Söyle bakayım.
Kanka dur skin'ine bakıyorum. Aa, Einhorn.
Aim Horn hangisi? Tek gözü renkli olan.
Kanka şey.
Tamam.
Kanka yok, beyaz skinli böyle. Biri beyaz skinli biri üzerinize koşarsa kaçın.
Oğlum. Oğlum bir tane var. Abi bir dakika. Lan. Kirby orada değil. Kirby oraya gitme Kirby. Kirby oraya gitme.
Niye?
Valla orada ben bembeyaz bir herif gördüm.
Arkamızda mı?
<laughs> Lan burada.
<chuckles>
Burada. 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 Burada.
Ulan Burak.
<laughs> Öldün mü sen?
Böyle arkanda senin.
Ben de öldüm.
Bırak arkanda. Yok tamam, bıraktı seni.
Bıraktı mı? İyi güzel. Kanka arkamda bana yaklaşınca söylesenize kurban olayım.
Abi bu arada Murderer olmak çok zevkli ya.
Abi direkt katliam yapıyorsun ya. Kasmana gerek yok.
Aa geldi, bırak arkanda.
Ya Zot.
Bırak arkanda, bırak. Kaçış yok. Aha.
Ya oğlum ben öldüm sandım ha. Oo, I win. Hadi bakayım. So easy brother.
You win diyor.
<laughs> Tamam.
You win diyor.
Tamam, I win işte oğlum. Ben kazandım. <laughs>
Yo ben kazandım. Bana you win dedi oğlum.
Tamam, bana da dedi.
Yo ben kazanmış oldum.
Nasıl oluyor oğlum bu iş? I have invis diyor. Oğlum biri görünmezdi bu arada, onu fark ettiniz mi? Beyler kaç şansınız var doğru söyleyeyim.
Öyle bir şey mi var?
Benim Murder'a %2 şansım var. Dedektife de %3.
Benim murder benim %1'e
Nerede yazıyor?
Ha, direkt karşında yazıyor
%1 benim.
Bende de %1'e %1.
kanka. Valla. Kanka oyun sonu GG yazın, şansınız artsın. Abi inanılmaz ya. Ver artık da bir katliam yapayım
GG.
Abi en olsun.
ya.
Bak şu
GG mi? Kirby'de bir çakallık var. Kirby hangisisin? Doğru söyle bakayım.
Gel lan buraya Zot.
lan. <laughs> Bak.
<laughs>
<chuckles> Dur lan kaçma, Zot'u buldum.
Da dur bakacağım lan.
Bırak lan peşimi.
Huylandım ben Kirby'den bu arada.
Şimdi bir anda çıkarır mı karır?
Zot gel lan buraya.
Aynen aynen, ondan uzak dur sen.
<laughs>
Kirby biraz tehlikeli. Orada o yok, kaç kaç bundan.
Zot kaçıyor oğlum. <chuckles> Aa Burak'ı gördüm.
Abi yapma.
<laughs> Tipe bak.
Abi yapma. Abi.
Tipe bak.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Bu da çok tehlikeli ha bak. Böyle duranlar daha tehlikeli. Oğlum o nasıl lan? Kirby gölgeye girsene. Oğlum çok korkutucu duruyor. Az uzak dur lan benden. <laughs> Allah çarpsın çok korkutucu duruyor ha. Oğlum burada bir çakallık var. Kirby az gel lan. Goldlarını bağ at.
Kanka hiç yok ki.
5 tane var benim.
Oğlum Zot seni niye bilmiyorum ha?
Aa, gizli yer buldum Burak. Gel aynı yere gel.
Nasıl? Nerede?
Gel ya aynı yere.
Bırak seni tenhaya çekiyor bak.
Burak aynı yere gel.
Aynen aynen.
Oğlum ben seni vururdum ki istesem.
Aynen. De gerçi doğru söylüyorlar. Kirby güveneyim lan sana.
Gel oğlum gel.
Nerede? Oğlum burada herifin bir tane saklanıyor.
Aynı yere geldin mi?
Dur oğlum dur. Kafam karıştı.
Aynı yere gelmedin ki sen.
Dur aynı yere gelmiş. Aa gördüm.
Bak gel gel.
9 tane Kirby dur bir tane daha lazım.
Al al.
Oğlum atamıyor ki.
Atamıyorum.
<laughs>
Gel. Gel.
Gel lan.
Gördün mü?
Oo! Oğlum çok iyi lan burası. Bir de buradan oy! Kirby. Kirby tam aralıkta durmamız lazım ama. Tamam buradan gözükmeyik.
Buradan nasıl çıkacağız?
Kirby yo yo buradan çıkılıyor. Bu ön taraf. Kirby az ucundan bakalım mı? <laughs> Gel gel az.
Gel gel. Kafamızı çıkartıp böyle.
Kirby.
Ha.
Kirby elime bak.
Oha.
Zod öldü mü lan? Oğlum Zod yine ölmüş.
Ben Tamam benim bilmiyorum ya.
Ha gerçi ilk başta öldüydün sen. Değil mi? İlk başta öldün.
<chuckles> Zod'u ben öldürdüm.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Kirby, Kirby gel vuralım lan birilerine.
<laughs>
Bu kaç tane var? Kaç golden var?
2 tane var.
Oğlum dur.
Aa! Bu adammış.
Lan oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum dosyada okuma, dosyada okuma, dosyada.
Bırak vur oğlum. Burada green screen var lan. Ya bak Innocent'ine var ya şimdi.
Ya yine mi ya? Oğlum bu Zod'a inanmayayım ben ha Kirby.
Ya aynen kanka.
Kirby bu Zod'da bir çakallık var.
Kanka innocent diyor.
Tamam Kirby bu Zod'da bir tehlike var bak. Bu Zod'a inanma. Ciddi söyleyeyim yine ama bu herif ne bileyim böyle bir kokusu geliyor ya herifin. Anladın mı? Değişik yani. Bari herif ben.
Ot kokun geliyor, osurdun mu?
<laughs> Kanka dur bir dakika dur.
<laughs> Bırak gel buraya.
Zod az uzak durur musun benden kardeşim? Zod bir anda çıkarıp şak diye koysan ne görürüm?
Gel buraya.
Lan Burak bu sen misin?
<laughs>
Sen.
Tamam dur dur oğlum. Aleykümselam kardeşim. Allah!
Lan. Lan lan oğlum Zod'da bir şeylik var.
Oğlum bir an Zod sandım lan. Oğlum Zod uzak dur lan benden. Vallahi gerildim hissettim.
<chuckles> Zod'da bir şeylik var bak.
Vallahi uzak dur. Ayar oldum. Lan ne oluyor? Uçuyorum ya.
Aa, ona nasıl bindin?
Kanka ne bileyim ya bin.
Aa what the fuck?
<laughs> Tipe bak.
<chuckles>
<laughs> Kanka dur.
Aa, bana diyor ki yürüyemezsin diyor. Niye?
Demek ki yürüyemezsin kanka.
Aa,
Bu kadar basit.
aynen bu kadar basic bir şey yani.
Aa.
Bize sorma.
Çok basic. Bunu nasıl anlamıyorsun Kirby yani?
Kanka özür dilerim. Bana yürüyemezsin ne demek olduğunu bilmiyordum. Kusura bakma.
Önemli değil.
Aa burada bir çocuğu öldürmüşler.
Önemli değil Kirby'cim.
Cesedi var burada.
Valla. Kanka 16 kişi var yalnız murder bayağı çakal he.
He.
Ben hissedemedim.
Ben biraz çakalım, evet doğru.
Ya bu ters psikoloji yapıyor bu çakal.
Ha bol.
Oğlum ortaya yakın herkes tehlike saçıyor şu an.
O masada biri ölmüş.
Ben şeyi topluyorum.
Buralarda
Gold topluyorum.
Bunu kim aldı lan?
Kesin yine öleceğim.
Ben bow yaptım.
Oğlum nerede bu? Burada mı? Oğlum bu burada bir yerde. Bob nerede oğlum?
Bob'u bulamadım.
Tam biri kitaplamış.
Abi yine düştü.
Aa, Bowlu'yu öldürdü.
Zot seni gördüm.
Abi nerede bu ya?
Ben balkona çıktım. Balkondan milleti izliyorum.
Kirve, Kirve az ben de geleyim yana. Kirve.
Ha, gel oğlum.
Beni alır mısın?
Bunun üstündeyim.
Neredesin? Ay Bob'u gördüm.
Ah, biri geldi.
Kim? Kim? Kirby kim?
Bilmiyorum.
Kirby senin yanından geçecek ya katil, haberin olsun.
Buraya biri geldi.
Kirby valla senin yanından geçebilir.
Burak bence bu adam he.
Kim kim kim? Biz değiliz, biz değiliz.
Bırakmış bak.
Ben inanayım size de. Kim o?
Ha bence şu bak.
Bunu bir denesek mi? 8 tane golden var. Zod, aha. 10 oldu.
Bende de 8 var.
10 oldu.
Bende de 10 oldu.
Zod haydi. Zod alalım bunları.
Kanka bir tane ok verdi bana, niye?
Herkese.
Oğlum ay dur, bir şamar sesi daha geldi.
Aynen, şamar sesi geliyor her zaman.
Kanka dur şimdi.
Nereden geliyor ya?
Hiçbir bilgim yok, yemin edeyim ayar oldum. Oğlum hiç mi yanınızda böyle adam ölmüyor ya?
Hayır. Burak birlikte gezek.
Zod az üste çıkalım gel. Zod gel, Zod gel.
Birlikte birlikte gez.
Tamam gel gel.
Bak şu herife dikkat. Bak şu herife dikkat.
Mavili mi? Az uzak dur, uzak dur.
He dikkat dikkat. Bu ne oğlum? İkisi de mavi.
Hayır, o adam mavili şey değil.
Oo iki tane mavili var. İki tane mavili var. İki tane mavili.
Kanka mavililer şey. Haberin olsun.
Aa biz kazandık.
Ha, tamam
Aa, yendik.
Oğlum biz savaşsaydık bari.
easy.
Zod sen mi öldürdün?
Yo.
GG GG yazın, puanınız yükselsin. <laughs>
Ha, ben murderer olmak istiyorum ya.
Abi ben de ya. Çok fena içimde bir şey var ya. Ukde kaldı ya. Şöyle murder ol patır küt patır küt. Ama Zod sağa hiç güvenmeyeyim ben, biliyor musun? Sen dedektif bile olsa ben sana inanmam. <laughs> Ha, ne bileyim.
Ha, yine innocent.
Ya öf, başlarım ama ya. Kirby?
Ha.
Kirby'de bir tehlike var, öyle duruyorsun Kirby, hayırdır?
Yok yok, tehlike yok.
Kirby nasıl tehlike yok?
Yok kanka valla.
Kirby hep tehlike var diyordun.
Kirby rakiplere dehşet salayım ha.
Şimdi ne oldu?
Oğlum inanılmaz ya.
Aha, kılıç geldi bana.
Ne?
Aa, ben bir şey. Gel lan buraya Burak.
<laughs>
<laughs> Aa, Burak öldü.
Oğlum!
Oğlum aşağı düştüm ben.
Oğlum adam beni tuzağa düşürdü ya.
Aa Burak da murderer'mış.
Kanka ben murder'dım. Herif yalandan altımı açtı. Ben kılıcı bile çekmedim daha. Allah ıslah etsin sizi. Ayda yılda bir oynayak dedik be. Sizi izleyeyim beyler. Göremeyeyim ki siz de göremeyeyim. Lanet olsun içimdeki insan sevgisi de ya. Neredesiniz siz? Kanka gergin oynayın, kurban olayım. Benim intikamımı alın yani. Kimi vuruyorsanız artık. Ok çekin, şeyleri vurun. Şu mavilileri vurun. Mavililer beni düşürdü. Abi inanılmaz ya.
Kirby de öldü ya.
Abi ben böyle bir şey görmedim ömrümde. Vallahi böyle bir şey görmedim. Hayır oğlum, bir tur daha patlatalım. Kaç dakika oldu lan? Biz bayağı oynadık ha.
Hı.
Yayın gibi oldu yani. Neyse bir şey olmaz ya. Sıkılma.
Biraz yayınladık.
Evet abi biraz yayınladık. Yani %1 murder şansım var artık. Bir tur murder olduk. Onda da şansa bala yere düştüm. Allah ıslah etsin. Ama bence size bir şey diyeyim mi? Bunun hilesi falan vardır he. Ben imkanı yok çünkü herif tek başıma beni yakalayıp orada. Ben böyle bir şey görmedim yani.
Aa, çok, çok deniyorlar o trapleri.
Ama çok saçma. Hani ben niye ölüyorum abi? Ben anlamadım yani. Çok saçmaydı. İlk başlar başlamaz da beni düşürmezsin ya tuzağa. Ben sadece o maviliğe uyuz oldum.
Arkamdan bir çocuk geliyor da inşallah şey değil.
Kanka az Allah aşkına benim için şey yapsanıza. Ben de yay için gold toplayacağım. Gidelim mavileri öldürelim.
Kanka benim yayım var.
Tamam git mavileri öldürsen. Allah aşkına gel gel. Allah'ını seveyim.
Mavilerim.
Gel gel gel. Gel öldür şunu. Ben de ötekini öldüreceğim.
Kim öldür?
Kasayım şu an.
Kim öldüreyim?
Mavili kanka iki tane kız vardı ya, iki tane. Aa bir tane daha.
Bakayım.
Aa bak gördün gidiyor bak. Keyifli. Bak gidiyor bak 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 mavili gördün.
Tamam. Tamam onu öldürmeye gidiyorum.
Onu öldür. Vallahi ötekini de <laughs> ben öldüreceğim. Dur 5 6 tane oldu şu an. Hadi Bekir be. Aa bak burada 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 adam. Burada bir tanesi burada.
Geliyorum. Nerede?
Oo beni öldür murder.
Aa!
Murder o.
Aa!
O murder. Beyler yemin edeyim
Kim?
Kirby Kirby şu şu.
murder.
Kirby şu murder şu şu.
Mavili. Mavili murder mavili.
Kirby gel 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 arkamdan. Bak bu murder.
Geldim geldim geldim.
Kirby çabuk. Kirby o murder bak dikkat et. Her an her yerden zıplayabilir.
Nerede nerede nereye gitti? Yukarıda mı?
Hiçbir bilgim yok.
Aa şurada şurada.
Kanka onu öldür. Onu öldür Kirby. O direkt murder bak. O mavili. Oğlum hissetmiş miyim neyim? Vallahi inanılmazım he.
Aa şurada gördüm gördüm.
Kanka o gördün o vur öldür.
Kapşonlu mavili değil mi?
Evet evet o.
Evet evet tamam. Keyifli attı. O.
Dikkat et dikkat et, öyle gitme öyle gitme, öyle gidilmez, öyle
Aa!
Allah!
gidilmez beyler. Beyler öyle gidilmez. <laughs>
Öldüm.
Abi bu heriflerde bir şey var ama ya, ben size bir şey diyeyim mi? Vallahi bu herifler ne bileyim mavilere uyuz oldum ben ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Bayağı oynadığımızı düşüneyim. Süper oynayamasak da elimizden geleni yaptık en azından. Videoyu konuşamayayım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı, işte Discord'a katılmayı falan unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca de buradan Discord'daki İrem arkadaşımıza selamlar. Geçen videoda söylemeyi unutmuşum. O da çok aktif üye kendisi. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.